Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh'in küçük bir beldesi olan Takmao beldesindeyiz. Burası da bir kokopit çiftliği. Diyeceksiniz bu adam buraya niye geldi? E, her zaman karın tokluğuna bir şeyleri araştırmıyoruz. Bazen de o doyduklarımızdan arta kalanlardan neler yapabileceğimiz, yani acaba geri dönüşüm imkanı var mı yok mu, ona da bir bakmak lazım olduğunu düşünüyorum. E, tropikal iklimi olan, genelde Asya ve Hindistan'da çok yoğun üretilen Hindistan cevizinden elde edilen bir ürün kokopit. Hemen hemen tüm dünyada topraksız tarım üretiminde vazgeçilemeyecek kadar önemli bir hale geldi ve ben merak edip uzun zamandır araştırıyorum bu ürünün nasıl üretildiğiyle ilgili konuyu. En sonunda da Kamboçya'da bu konuda e, belki de en büyüklerden olan bir çiftliği keşfettim. Bugün üşenmedim, kalktım, sabah beşte yola çıktım ve e, şu an oraya vardım. Taze taze, sıcak sıcak yerinden nasıl üretildiğini aktarmak için bir video çekeyim istedim. Herhangi bir Asya ülkesine geldiğinizde her yerde taze Hindistan cevizi satıldığını görürsünüz. Taze Hindistan cevizleri genellikle Avrupa ülkelerinde o dışındaki yeşil kabuğuyla birlikte taşınamıyor. Çünkü oldukça fazla yer kaplıyor. Bu da taşıma maliyetini arttırıyor. Fakat bu yeşil kabuk daha sonrasında soyulduğunda ve kuruduğunda bu hale geliyor. Biz tabii bunları görmüyoruz. Genelde bu saçakları e, dış kabuğu kurumuş Hindistan cevizinin üzerinde görürsünüz. Şimdi burada tabii daha çok suyunu içiyor insanlar önce. Daha sonra içerisindeki Hindistan cevizinin sütü, yağı ve rendesi değerlendiriliyor. İşte bu atık olan kısım ve oldukça da fazla yer kaplayan, hacim olarak yer kaplayan kısım Hindistan cevizinin dışındaki lifler. Dağ gibi Hindistan cevizi dış kabuğu. Şimdi bunu marketteki Hindistan cevizi satıcılarıyla anlaşarak buraya getiriyorlarmış. Bir çuvalını bir dolardan satın alıyorlar. Fakat bir güzelliği var. Hindistan cevizinin iç sert kabuğu yok.
Bir şekilde ayıklanmış. Yani satıcılar suyunu, yağını ve o beyaz Hindistan cevizi etini aldıktan sonra kabuğunu ayıklayıp dış liflerini sadece paketleyip veriyorlar buraya. Yani işletme bir daha ayıklamıyor, işin güzel tarafı. Sadece bu liflerden direkt coconut elde ediyor, kokopit elde ediyor. Bu bir avantaj tabii. Yurt dışında normalde Hindistan cevizi lifleri geldikten sonra makinalarda kurutuluyor. Tabii işlemi hızlandırmak açısından önemli fakat burada doğal kurutma yapmışlar. Güneşin altında kuruttuktan sonra işlemeye geçiyorlar makinede. Bu Hindistan cevizi liflerini bir yandan da işletmeyi göstermeye çalışacağım. Bu lifleri uzunca bir süre suya ıslatıp yumuşatmak, sonrasında ezmek ve sonrasında liflere ayrılmasını sağlamak gerekiyor. Burada da bir hayli üretimi yapılmış ürün var, son ürün var. Onları da göstereceğim. Hatta bizim için makineyi de çalıştıracaklar birazdan. Ee, gerçekten atılacağı yerde çok büyük bir değer haline geliyor. İşte gördüğünüz gibi yığın halinde. Bunlar lif haline geldikten sonra makinede işleniyor olacak. Lifin kokopitten ayrıldığı makine burada. Oldukça kocaman bir motoru var. İçini de göstermeye çalışayım. Buradaki mekanizma lifi tamamıyla ayırıyor. Şimdi usta bizim için sistemi çalıştıracak ki başladı. Az önceki Son ürünü ürettiği bir sistem yapmışlar. Bir boruyla aslında bir odaya püskürtülüyor. Eğer açık havada yapılsaydı her yer toz olacaktı. Çok mantıklı bir sistem. İşte bu gördüğünüz kokopit. Tabii buradaki toz çöktükten sonra açıyorlar. Bizim için biraz erken açtılar. Ve bunu çuvallayıp pazara gönderiyorlar. Tam toz indikten sonra tekrar bir kayıt alayım dedim. Böyle daha net oldu. Evet, buraya bu işte borudan kokopit toz halinde iniyor. Çöktükten sonra çuvallanıyor. Asıl kokopit dediğimiz materyal bu. Daha toz haline gelmiş ince yapıda olanı. Bunu sıkıştırıp bloklar halinde yurt dışına ihraç ediyorlar. Bir hayli üretilmiş. Sonrasında siz bunu suya ısladığınızda tekrar çözülüyor. Çok çok yüksek bir, neredeyse on katına yakın su tutma kapasitesi olduğu için topraksız bitki üretiminde gerçekten en iyi malzemelerden bir tanesi. Tabii sadece topraksız değil, dilerseniz e, organik atıklarla da karıştırabiliyorsunuz. Burada mesela kompost var. İsterseniz türfle karıştırabiliyorsunuz, isterseniz kompostla karıştırabiliyorsunuz. Ve günün sonunda her türlü bitkiye uygun e, organik bir toprak elde etmiş oluyorsunuz. Ki toprağa alternatif bir ürün aslında. Tamamen yüzde yüz atık ve organik. Son ürünlerden bir tanesi de bu. Bunu daha çok bizim de çok yakından tanıdığımız bir çiçeğin, orkidenin yetiştirilmesinde kullanıyorlar. Ee, daha yoğun lifli olan bir ürün bu. Ee, içinde kokopit de var tabii. Üretilen kokopit çuvallanıyor tabii ki doğal olarak ve çuvallanmış olan kokopitler satışa hazır hale getiriliyor. Çuvalların ağızları makinayla dikiliyor. Şimdi normalde her bir e, çuval yaklaşık beş beş buçuk kilo kokopit ihtiva ediyormuş. Fakat zaman içerisinde daha da kuruduğu için net dört kiloya düşüyor diyorlar ve dört kilosu şu anda satış fiyatı yirmi bin riyal, yani bir, buradaki dolar karşılığı aşağı yukarı beş dolar. Ee, burada bir alışkanlık var. Ee, dört kilonun üstünde olmasına özen gösterirler bir malı dört kilo satıyorlarsa. Yani e, dört kilonun altında olursa çünkü hile olduğu anlamına gelir.
Şehrin içinde ışıklardayım şu anda ve gene bir Hindistan cevizi aracı. Düşünün ne kadar çok. Evet. Hindistan cevizi satıcılarının önünden geçiyoruz. Arkadaş almış bir tane içiyor. Afiyet olsun. Birazdan şimdi biz de yanaşıp bir tane alacağız. Çünkü abla buzdolabının içerisinde soğuk soğuk satıyor. Chomrip subang.
ចាជំរាបសួរ
Mentre.
មាន
Somoy. Bir tane soğuğundan istedim. Playman.
អឺពីរពាន់ប្រាំ
Man.
ពីរពាន់ប្រាំ
Pipan Pramba. Evet, biliyorum video biraz tersten oldu ama yapacak bir şey yok. Önce kokopiti gördük nasıl yapıldığını. E, şimdi de kokopiti üretmek için biraz Hindistan cevizi suyu içmek gerekiyor. <laughs> E, böyle yol üzerinde bir sürü satıcı size gayet ucuz, yarım doların biraz üstünde bir fiyata Hindistan cevizi satıyorlar. Taptaze. Suyunu içtikten sonra isterseniz sizin için kırıyorlar. İçerisinde tam olgunlaşmamış Hindistan cevizi var. Jelatin kıvamında çok lezzetli oluyor bu. İşte bu dışındaki yeşil kabuğunu da daha sonra biriktirip kurutup diğer işlemlerden geçirip kokopit yapıp organik tarımda, topraksız tarımda kullanmak mümkün oluyor. Eh, bana afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. O kadar tatlı ki anlatamam size. Görüşürüz.